Aşkım, yüzünü daha ne kadar böyle asmayı düşünüyorsun?
Dün sen de cevap yazdın mı ona?
Kime?
Eski sevgiline.
Hayır, yazmadım.
Peki sence ben neden şu anda bana yalan söylediğini düşünüyorum?
Üf, tamam yazdım.
Harika. Bu durumda ben de kaldığım yerden surat asmaya devam edebilirim.
Ya saçmalama aşkım ya. Kötü bir şey yazmadım ki ben mesajda.
Benim için eski sevgiline bir şey yazıyor olman yeterince kötü bir şey zaten hayatım. Mesajın içinde ne yazdığı önemli değil.
Bence önemli. Çünkü ben ona bir sevgilim olduğunu, onu çok sevdiğimi ve bu nedenle ikimizin tekrar eskisi gibi olmamızın imkansız olduğunu söyledim.
O ne cevap yazdı peki?
Hiç hiçbir şey yazmadı.
Sofya.
Biz de arkadaş oluruz dedi.
Eski sevgilinle. Arkadaş olacaksınız.
Evet.
Allah Allah.
Yani bir erkekle bir kız sadece arkadaş olamazlar, öyle mi?
Olabilirler.
E, e?
Bir erkekle eski sevgilisi arkadaş olamazlar.
Niyeymiş o?
Ya çocuk hala sana aşıksa? Hala sana karşı bir takım hisler besliyorsa? Ya da beslemiyorsa bile sonuçta zamanında bir kere senden hoşlanmış, beğenmiş. Yani ya bir daha aynı şeyler olursa?
Sonuçta iş bende bitiyor değil mi hayatım? Yani sadece onun değil, benim de ne hissettiğim önemli. Ya ben seni seviyorum, başka kimseyi de istemiyorum.
Olsun. Ben yine de kıskanırım böyle şeyleri.
Peki o zaman, sırf sen kıskanma diye ben de görüşmem arkadaşımla, olur biter.
Oho, siz çoktan arkadaş olmuşsunuz zaten.
Efendim?
Arkadaşımla görüşmem o zaman dedin ya demin. Onu diyorum.
Engin, saçmalıyorsun ama.
Evet saçmalıyorum. Çünkü çok kıskanıyorum. Çünkü çok seviyorum. Benim eski sevgilim gelse, arkadaş olalım dese sen ne yapardın?
Hiçbir şey yapmazdım. Sana güvenirdim.
Hı hı. Öyle bir şeyin asla olmayacağını bildiğin için böyle konuşması kolay tabii.
Peki, peki, ona da tamam. Bir daha görüşmeyeceğim o zaman Alex'le. Mesajlarına da cevap yazmayacağım. Ararsa da telefonumu açmayacağım. Oldu mu?
Güzel.
Güzel.
Ama yok ya. Bu defa da senin böyle kıskanç, kontrolcü bir kazmayla birlikte olduğunu sanıp daha çok umutlanacak çocuk. Yok yok. Ben en iyisi şu çocuğu bir merkeze çağırayım da ifadesini alayım.
Saçmalama Engin. Bak, gereksiz yere uzatıyorsun bence konuyu. Ya o ne isterse istesin. Ben seni istiyorum. Bir daha cevap vermem mesajlarına, olur biter. Hem bir daha nerede rastlaşacağız canım? Oho.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.